Merhaba değerli dostlar. Almanya'ya gelme sürecinde birçok yöntemin olduğunu bütün sosyal medya kanallarımda bağıra bağıra anlatıyorum sizlere. Bugün de uzun bir video yapmayı düşünüyorum YouTube için. Burada enine boyuna bütün süreçleri ve hangi vize türleriyle Almanya'ya göç edebilirsiniz, bunları konuşacağız. Bunları size aktaracağım. Bu birçok kişi için bir kılavuz teşkil edebilir. Bu video sayesinde Almanya'ya kolay bir şekilde gelebilir. Bu videoyu dikkatle izlemenizi tavsiye ediyorum sizlere. İlk olaraktan arkadaşlar size şunu söyleyebilirim. Sizin Almanya'ya gelme konusundaki kararınızı kesin olarak netleştirmeniz oldukça önemli. Yapacağınız ilk şey arkadaşlar, sizin hangi vize türüne uygun olduğunuzu belirlemek. Hangi vize türüne uygun olduğunuzu belirlemek de aslında çok kolay bir yöntem. Sizin niteliklerinize yönelik. Şu anda hali hazırda sen hangi pozisyondasın? Öncelikle bunu tespit etmen gerekiyor. Pozisyonunu tespit ettikten sonra eğer bir üniversite mezunuysan bu üniversite 4 yıllık mı, 2 yıllık mı? Eğer üniversite mezuniyetin yoksa, mesleki bir eğitimin varsa, mesleki eğitimin yok fakat çeşitli yerlerden almış olduğun sertifikalar var. Bunu da belirlemen gerekiyor. Bütün bunları belirledikten sonra senin izleyeceğin adımlar sırasıyla nasıl olmalı? Tek tek bu videomda hepsine değineceğim. İlk olaraktan üniversite mezunlarına yönelik bir konuşma yapacağım. 4 yıllık üniversite ya da 2 yıllık ön lisans bitirenler Almanya'da tanınabiliyor otomatikmen. Anabin sitesi üzerinden bu işleminizi yaptırabiliyorsunuz. Tanınma nedir arkadaşlar? Denklik nedir? Bunu da cevaplandırmamız gerekiyor burada. Denklik Almanya'daki eğitiminizin karşılığı demek arkadaşlar. Siz Almanya devletinde denklik yaptırdığınız zaman burada okumuş gibi bir eşleşme meydana geliyor ve buradaki işlere girme olanağınız oluyor. Eğer bu denklik olmazsa burada herhangi bir işte çalışamazsınız. Çünkü buradaki sistem ve yasalar denkliğe tabi. Yani bir kişi o işte vasıflıysa ve bunu belgelendirebiliyorsa o işte çalışabilir diyor Almanya devleti. Bu yüzden sizin de niteliklerinizi bir denkliğe dayandırmanız gerekiyor Almanya'da. Bunu kabul ettiği zaman sizin süreciniz oldukça kolaylaşıyor. Şu anda bu süreç denklik işlemine başvurulduğu zaman KMK'ya ya da ZAP'a uzun bir süreci kapsıyordu. 6 ay, 8 ay, 10 ay, kimi zaman bir yılı bulabiliyor. Artık buna bir çözüm getirildi. Almanya devleti nitelikli göçü ülkeye çekebilmek için bu süreci daha da hızlandırmaya yönelik adımını attı. 1 Mart'ta başlamıştı denklik işleminin kaldırılma serüveni. Fakat yakın zamanda, yani Haziran ayında site kullanıma açılabildi. Bürokrasi biraz bu konuda yavaş ilerliyor maalesef. Almanya'ya geldiğiniz zaman çok daha iyi anlayacaksınız bütün süreçlerin ne kadar ağır işlediğini. Ama bunlara takılmaya gerek yok arkadaşlar. Bu yüzden amacınıza ve hedefinize uygun bir şekilde hareket etmeye devam etmelisin. Burada yeni açılan kmkorg.zap.de sitesi üzerinden, buraya da ekleyeceğim zaten açıklama kısmına o web sitesini. Alt kısımda ona ulaşabileceksiniz. Denklik işlemini şu şekilde yaptıracaksınız arkadaşlar. Bütün bilgilerinizi girip bir web sitesine oturum açıyorsunuz. Yani sizin orada bir profiliniz oluyor. Bu profile siz kendinizi tanıtıyorsunuz. Bütün belgelerinizi adım adım sizden istiyor. Mesleki yeterlilik belgenizi istiyor. Bu 16. maddeden kalfalık belgesi, 28. maddeden ustalık belgesi, 31. maddeden usta öğreticilik belgesi vesaire belgelerinizi buraya yüklüyorsunuz. Beraberinde transkriptinizi de yüklüyorsunuz arkadaşlar. Ve pasaport veya kimlik. Bunlardan herhangi birini yükleyebilirsiniz. Bunları zaten site içerisinde adım adım gösteriyor. Bunları yüklediğiniz zaman ve 150 eurolukta bir başvuru ücretini yatırdıktan sonra size işlem başlatılıyor ve en geç 2 ay içerisinde size bir dönüş yapılıyor. Eksikleriniz varsa zaten oraya girmiş olduğunuz mail üzerinden size bildirirler. Eksik olmadığı takdirde bir problem yoktur. Süreciniz devam eder. En geç 2 ay içerisinde dönüş yapmayı planlıyor. Belki bu süre uzayabilir. Daha yeni olduğu için net bir şey söyleyemiyorum. Sadece onların öngörüleri en geç 2 ay içerisinde bunu sonuçlandıracakları yönünde. Biz öyle farz edelim ve o şekilde devam edelim. 2 ay içerisinde başvuru süreciniz sonuçlanacak. Bu 2 aylık süre zarfında zaten kontrol edilen evraklarınız şu kanaate varılıyor. Almanya'ya geldiği zaman bu kişi denklik işlemini yaptırabilir. Denklik işlemini yaptırdığı zaman kısmi denklik ya da tam denklik alabilir. Zaten siz hiçbir şekilde denklik alamayacak şekildeyseniz bu başvuru işlemi en başında reddediliyor ve bu şekilde bir dönüş oluyor size. Eğer başvurunuz reddedilmezse diyor ki senin kısmi denklik, yani en az kısmi denklik alabilirsin anlamına geliyor Almanya'ya geldiğin zaman. Ve bu seni denklik işlemini beklemeden Almanya'ya taşımış oluyor. Yani senin sürecini bir nevi hızlandırmış oluyor. Normalde senin denklik işlemini alman gerekiyor. Bu da 6 ay, 8 ay, 1 yıla kadar uzayabiliyor. Mesleki duruma göre, niteliklere göre bu süreç uzayabiliyor. Memurun çalışma sistemine göre bu süreç uzayabiliyor veya kısalabiliyor. Bu denli olan süreci bu site sayesinde kısaltmış oluyorsun. Tekrar ana konumuza dönecek olursam arkadaşlar, üniversite mezunları demiştim. Üniversite mezunlarının bu siteyle uğraşmasına gerek yok. Çünkü onların Anabin sitesi üzerinde hali hazırda bir denklik sistemi var zaten. Buraya girdikleri zaman okulunu ve bölümünü seçerek denklik işlemini yaptırabiliyor. Eğer okulunu buluyor, bölümünü onun altında bulamıyorsa orada endişelenmesine gerek yok. Farklı bir üniversite o bölümde denklik vermişse eğer çapraz denklik yapabiliyorsunuz. Çapraz denklik şu şekilde arkadaşlar. Örneğin sen Ankara Gazi Üniversitesi'nde okulunu tamamladın. Bilişim IT alanından mezunsun diyelim. Ankara Üniversitesi altında kendi bölümünü bulamayabilirsin. Bu seni korkutmasın. İstanbul Üniversitesi'nde IT alanında bir bölümden denklik daha önce alınmışsa sen elindeki Ankara Üniversitesi mezuniyetini ve oranın denklik belgesini ikisini birlikte çapraz denklik yapıp kullanabilirsin. Yani bu çok büyük bir avantaj. Mutlaka Türkiye'deki üniversite okuyanların birçok kısmı bu denkliği sağlayabiliyor. Sağlayamayanları da var. Onlara da özel müdahale gerekiyor. Bu müdahalede KMK'ya kendinizi tanıtmak oluyor. Bunu daha önce başka biri yapmamıştır. İlk yapacak olan kişi sizsinizdir ve bu işlemi sizin başlatmanız gerekiyordur. Bu işlemi de KMK'dan denklik başvurusunda bulunarak açabiliyorsunuz. Siz açtıktan sonra sizden sonra gelen herkes bundan istifade edebiliyor. Bu da ayrıca güzel bir avantaj aslında. Birçok insana da vesile olmuş oluyorsunuz bu sayede. Denklik işlemi üniversite mezunlarında bu şekilde arkadaşlar. Yani zorlayıcı bir süreç yok burada. Çünkü Almanya devletine baktığımız zaman diyor ki bir kişi 3 yıllık eğitim almışsa minimum bu kişi niteliklidir diyor. Ve bu alanda uzmanlaşmıştır diyor. Ve buraya geldiğiniz zaman da sizin burada 3 yıllık bir üniversite okumuş gibi derecelendiriliyorsunuz. Derecelendirildiğiniz için de istediğiniz meslek grubunda, size ait olan meslek grubunda dilediğiniz gibi girip çalışabiliyorsunuz. Ama burada bir diğer konuda üniversite mezunu olup da 2 yıllık ön lisans tamamlayan kişiler. 2 yıllık ön lisans tamamlayan kişilerin birçok üniversite bölümünden denkliği bulunamayabiliyor Anabin sitesi üzerinden. Bunlar da aynı şekilde bu bahsettiğim KMK sitesi üzerinden, yeni çıkan bu site üzerinden işlemlerini yaptırabiliyor. Yani kendisini tanıtıp denklik için bir evrak talep edebiliyor. Bu evrak geldiği zaman da vize sürecini buradan yürütebiliyor. Arkadaşlar, Almanya'ya gelmenin birçok yöntemi var. Sadece belli başlı bazı yöntemlerde kısıtlı olarak kalmayın. AB Blue Card, 81A ön onay vizesi veya üniversite okuma, bu kategorilerde kendinizi sıkıştırmayın. Farklı yöntemler de var. Spesyal vizesi, yani uzman vizesiyle de Almanya'ya gelebilirsiniz. Serbest sanatçı vizesiyle de Almanya'ya gelebilirsiniz. Serbest meslek grupları özellikle Almanya'ya gelebilir. Bunu belgelendirmek için SGK hizmet dökümünüzü kullanabilirsiniz. Yani Almanya'ya gelmenin birçok yöntemi var aslında baktığınız zaman. Eğitim amaçlı Ausbildung yapmaya gelebilirsiniz veya burada dil öğrenmeye gelebilirsiniz. Dil kurslarına özellikle sağlık çalışanları bu şeyden fazlaca yararlanabiliyor. Çünkü onların daha iyi dil öğrenebilmesi için Almanya'ya gelip burada bizzat birebir Almancayı öğrenmesini devlet teşvikliyor. Bu yüzden Dil eğitimi ile Almanya'ya sağlık çalışanları kolay bir şekilde gelebilirler. Bu sağlık çalışanları için oldukça avantajlı bir durum. Burada özellikle hemşireler çok talep görüyor ve birçok iş alanında açık var. Hemşirelik alanında, teknisyenlik alanında, diğer sağlık personelleri alanında açıklar çok fazlaca var. Diğer meslek gruplarından çatı ustası, kaynakçı, bunlar da çok aranan meslek gruplarında. Profesyonel tırcılar aynı şekilde aranan meslek grubunda. Bunlardan birçok kişi şu anda faydalanıyor durumda. Bu süreçleri tamamlamak gözünüzü korkutmasın. Nasıl, nerede, ne yapmanız gerektiğini sadece çok iyi bilmeniz gerekiyor. Bu yüzden de enine boyuna bütün süreci araştırmanız gerekiyor. Yani bir danışanla da çalışın fakat bilinçli bir şekilde çalışın. Siz de süreci kendi gözetiminiz altında yürütün ve nerede ne yapmanız gerektiğini öğrenin arkadaşlar. Çünkü buraya geldikten sonra da bu süreçlerle hayatınıza devam edeceğiniz için artık her zaman danışmanla iletişime geçmek zorunda kalmayacaksınız. Buraya geldiğiniz zaman da birçok bürokratik süreci kendi başınıza yönetebilir olmanız gerekiyor. Yani bunu bir nevi ön hazırlık olarak düşünebilirsiniz Almanya'ya gelme konusunda. Çünkü buraya geldikten sonra bürokratik süreçler Türkiye'de olduğu gibi, vize sürecinin yönetildiği gibi devam ediyor aslında gündelik hayatta. Evlerinize birçok mektup alıyorsunuz. Bu mektuplarda ne yazıyor onu öğrenmeniz gerekiyor. Sizden bir şey isteniyorsa bunu yerine getirmeniz gerekiyor. Buradaki yabancılar dairesinden veya diğer devlet dairelerinden sizden herhangi bir bilgi talep ediliyorsa bunu karşılamanız gerekiyor. Bunlar da aslında vizeyi almak kadar zor bir süreç. Bilmeyen için tabii ki. Bilen insan için oldukça kolay şeyler. Gündelik hayat zaten. Belli bir süre sonra zaten alışacaksınız buraya geldikten sonra. 1, 2, 3 ay geçtikten sonra çok şeye alışacaksınız. Burada yeni bir düzen var, yeni bir sistem var. Bu sisteme adapte olmak, bu sistemi öğrenmek kolay değil. Ama öğrendiğiniz zaman da memnuniyetle, severek yapacağınız bir sistem. Hatta burada belli bir süre kalmış olan insanlar Türkiye'ye döndüğü zaman bu sürecin aslında olması gereken bir süreç olduğunu ve buradaki sistemin daha düzenli ve planlı bir şekilde olduğunu kabul ediyor. Yani buradayken biraz sızlanabiliyor, söylenebiliyor ama oraya döndüğü zaman oradaki bazı aksaklıkları, düzensizlikleri gördüğü zaman buradaki sistemin kıymetini daha iyi anlamış oluyor. Bu tabii ki yabancı olaraktan bizi başta yorabilir ama buna alıştığınız zaman artık size yorucu gelmeyecek bu süreç. Oldukça kolay bir şekilde bütün süreci tamamlayabileceksiniz. Bu yüzden bu konuda rahat olun. Hiçbir şekilde telaşa kapılmayın.
Buraya geldikten sonra zaten bir süre sonra her şeyi akışına bırakıyorsunuz ve her şey akışında ilerliyor. Şimdi diğer bir konumuz olan mesleki gruplar arkadaşlar. Mesleki eğitimi olan kişiler bu KMK sitesi üzerinden denklik işlemi başvurularını yapıyor. En çok zaten onların işine yarayan bir sistem oldu aslında. 16. maddeden kalfalık belgesi olanlar, çıraklık kalfalık belgesi olanlar, 28. maddeden ustalık belgesi olanlar, 35. maddeden yine aynı şekilde ustalık belgesi olanlar arkadaşlar. Meslek düz bir lise bitirdiniz ve ustalık belgesi aldınız 35. maddeden. Bunlar da aynı şekilde yararlanabiliyor. Bu site çok yeni olduğu için bir alışma süreci var. Bir dönüşleri beklememiz gerekiyor. Nasıl bir pozitif tarafı olacak, nasıl bir negatif tarafı olacak hep birlikte göreceğiz. Ama benim kanaatim %90 süreci oldukça kolaylaştıran ve gerçekten bizim çok işimize yarayacak bir sistem. Bu sistem kesinlikle işimize yarayacağını düşünüyorum. Güzel şeyler getirecek, artı şeyler getirecek bizim hayatımıza. Almanya'ya gelme süreci birçok insan için oldukça hızlı olacak. En azından bu denklik süreci ortadan bir nevi kalkacak yani. Buraya geldiğiniz zaman çalışacaksınız. Beraberinde denkliğinizi yaptırmış olacaksınız. Bu çok büyük bir ayrıcalık. Bu işlemi yaptıktan sonra da meslek grubuna ait olan kişiler, yani mesleki denklik yaptıran kişiler, kalfalık belgesi olanlar, ustalık belgesi olanlar, spesiyal vizesi, yani İDATA'da belirtilen benim bir iş sözleşmem var, serbest meslek olarak çalışmak istiyorum, iş aramak istiyorum, baştan 5. sırada yer alan maddeden başvurularını gerçekleştirebilecekler. Burada zaten teslim edilmesi gereken evrak listesi bu başvuru sürecinin en sonunda yer alıyor. Burada içerisinde detaylı olarak bilgileri göreceksiniz zaten. Burada da sizden istenen evraklar arasında bu KMK sitesinden alınan denklik alabilir, denkliğe uygundur diye verilen bir evrak arkadaşlar. Bu evrakla birlikte evrak listenizi tamamlayacaksınız ve başvurunuzu gerçekleştireceksiniz. Bu süreçte en büyük problemlerden bir tanesi iş arkadaşlar. Bir de iş sözleşmesine ihtiyacınız var. İş sözleşmesini almak dil bilmediğiniz için zor. Fakat burada çok sayıda Türk işveren var ve Türkçe hizmet veren kurum var. Bu yüzden burada bir iş aramasını öncelikle web siteleri üzerinden gerçekleştirmeniz gerekiyor. Yani LinkedIn olabilir, diğer Almanya'da kullanılan Monster olabilir. Bu web siteleri üzerinden araştırmalarınızı gerçekleştirebilirsiniz ve işverenlerle bir ön görüşme talep edip bu sağladığınız görüşme doğrultusunda size bir iş sözleşmesi verdiği zaman süreciniz oldukça kolay bir şekilde yürütülüyor. Benim size demek istediğim şu olur. Öncelikle denklik işleminizi yaptırın.
Elinizde hali hazırda bulunsun. Sürece kendinizi hazırlayın. Herhangi bir iş sözleşmesi bulduğunuz zaman alanınızla ilgili direkt bütün evraklarınız hazır bir şekilde elinizde bulunsun ve işleminizi en hızlı şekilde başlatın. Randevunuzu en hızlı şekilde alın ve süreci sağlayın. Siz işlemleri direkt sözleşmesinden sonra yapmaya kalkarsanız biraz zorlanırsınız. Bu yüzden denklik işleminizi bir an önce yaptırın. Elinizde hali hazırda bulunsun. Daha sonra istediğiniz zaman kullanabilirsiniz onu. Bu şekilde evrak yönetiminizi düzgün bir şekilde planlayın. Planlamadığınız zaman evraklarınızda eksikler çıkabilir, yanlış evrak tesliminde bulunabilirsiniz. Eksik veya artı bir evrak teslim etmiş olmak sakıncalı bir durum. Çünkü vize alma sürecinizi uzatabilir veya sürecinizin iptal olmasına sebep olabilir. Bu yüzden planlı bir evrak sistemi olması oldukça önemli. Zaten siz İDATA'ya gitmeden önce size bir evrak listesi veriliyor. Bu listeyi hazırlamanız isteniyor ve belli bir sıraya göre hazırlamanız isteniyor. Sıraya da oldukça önem gösterin, hazırlayın. İki tane de yedek kopyasını alın. Bu yedek kopyasını almak orada bir tanesini veriyorsunuz ama bir tanesi de elinizde bulunsun. Orijinalleri de aynı şekilde elinizde kalıyor. Bunlar da elinizde bulunsun ve Almanya'ya geldiğiniz zaman bunları da yanınızda muhakkak getirin. Çünkü burada da onları kullanmaya devam edeceksiniz. Özellikle bazı belgelerinizi burada kullanmaya devam edeceksiniz. Bu yüzden onları da yanınızda getirmeniz oldukça önemli. Birçok yöntemin olduğunu defalarca bahsediyorum videomda. Videolarımın içerisinde 81A önonay vizesinden bahsettim. AB Blue Card'dan bahsettim. Serbest meslek vizesinden bahsettim. Spesiyal uzman vizesinden bahsettim. Ausbildung eğitimiyle, üniversite eğitimiyle gelmekten bahsettim. Bütün bu vize süreçlerini anlatırken şunu sorgulamanız gerekiyor. Neden bu kadar çok vize türü var? Neden birkaç tane değil de yani 7-8 tane hatta 10 tane farklı yöntemlerle gelme süreci var ama en popüler olanı burada 4-5 tanesi. Neden bu kadar çeşitli vize türleri var? Çünkü kişilerin kendi niteliklerine göre bir sınıflandırma var. Sizin niteliğiniz hangi sınıfa uygunsa o sınıfla vize türünüze başvuru yapmanız gerekiyor. Ve bunu belirlemek başta sizin için zor olabilir ama süreci biraz araştırdığınız zaman sizin nitelikleriniz hangi vize türüne uyuyor, bunu belirlemek aslında bir hayli de kolay olacak sizin için. AB Blue Card'la gelmek istiyorsanız 4 yıllık üniversite mezunu olmanız gerekiyor. En kritik şartlarından bir tanesi o arkadaşlar. 81A ön onay vizesiyle gelmek istiyorsanız ön lisans mezunu da olabilirsiniz, meslek lisesi mezunu da olabilirsiniz, üniversite mezunu da olabilirsiniz. Bu sizin statünüzle alakalı bir durum. 81A ön onay vizesiyle de gelebilirsiniz. Serbest meslek vizesi, spesiyal vizeyle de gelebilirsiniz. Alanınızda uzmansanız ve çalışacağınız yer birebir sizin yaptığınız işle uyuşuyorsa onunla da Almanya'ya gelebilirsiniz. Burada sizin niteliğiniz hangi vize türüyle gelmenizi belirleyecek. Bu belirlenen süreçte de sizin yerine getirmeniz gereken bazı hususlar var. Bunlar da evraklarınızı hazırlama. Başlıca evrakların temel noktaları var hazırlanması gereken. Fakat ayrıştığı noktalar da var. Bu ayrıştığı noktalara Oldukça dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü can alıcı noktaları buralar aslında. Buraları da profesyonel bir danışmanla yürütmeniz sizin için faydalı olacaktır. Kendi başınıza bu süreci yönetmek bir hayli zor olacaktır. Dili bilmediğiniz için. Yanlış bir bilgi vermek ya da eksik bilgi vermek sizin aleyhinize olabilir. Bu yüzden bu süreci oldukça profesyonel bir şekilde deneyimlemiş kişilerle yürütmeniz sizin için faydalı olacaktır. Amz-Plus olarak biz bu süreçte sizin yanınızdayız. Sizin bu evrakları profesyonel bir şekilde hazırlamanızı ve profesyonel bir şekilde teslim etmenizi biz sağlıyoruz. Evraklarınızın profesyonel bir şekilde hazırlanmasını istiyorsanız, bizim tecrübelerimizden istifade etmek istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. Tüm sosyal medya kanallarımızda bizimle ön görüşme sağlayabileceğiniz süper bir linki bulunmakta. Bu link üzerinden bizimle kolaylıkla iletişime geçebilir, bir ön görüşme talep edebilirsiniz. Bu ön görüşme arkadaşlar zaten bu amaçla yapılmakta. Sizi ve niteliklerinizi tanımak için. Sizi ve niteliklerinizi tanıdıktan sonra size bir yol haritası çıkarıyoruz. Çıkartmış olduğumuz bu yol haritasını beraber yapıyoruz veya siz kendiniz yapıyorsunuz. Bunu zaten görüşmemizde konuşup kararlaştırıyoruz. Bu yol haritasını uyguladığınız zaman Almanya'ya kolay bir şekilde gelebiliyorsunuz. Süreci kısaltmak oldukça mümkün. Evet arkadaşlar, videomu burada sonlandırmak istiyorum. Son olarak söylemek istediğim şu olur sizlere. Almanya'ya gelme süreci cidden zor bir süreç ama bu süreçte Amz-Plus olarak biz sizin yanınızdayız. Bizimle iletişime geçtiğiniz takdirde Almanya'ya gelme süreciniz sizin de inanamayacağınız şekilde hızlı olacak, güzel olacak. Umarım siz de en kısa zamanda Almanya'ya gelme süreci için ilk adımı atarsınız ve en kısa sürede Almanya'ya gelirsiniz. Sizin için en iyisi neyse o olması dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.